Evet, sevgili Gazeteakdeniz.com izleyenleri, uzunca bir aradan sonra tekrar sevgili Hilmi Şahin'le sizlerle birlikteyiz. Uzun bir ara verdik, mecburi bir araydı.
Evet.
Bu aramızı da bitirmiş olduk. Tekrar kavuştuk. Geçen tabii yaklaşık 45 gün, 1,5 aydır yapmıyoruz program. Geçen 45 gün içinde pek çok olaylar yaşandı, pek çok şeyler yaşandı. Hilmi'nin kendine göre tabii sıkıntıları vardı. Ben de yaklaşık annem 13-14 gün yoğun bakımda kaldı. Benim de sıkıntılarım vardı. İşte bunları ufak ufak halletmeye çalışa çalışa bugüne geldik. Tabii bugün itibariyle ayın bugün 11'i 11 Eylül itibariyle ülkenin en çok konuşulan konusu Diyarbakır'da öldürülen 8 yaşındaki Narin. Öncelikle yavrumuza Allah'tan rahmet diliyorum ben. Geride kalan kederli yakınları diyeceğim ama bütün ailesinin çoğu tutuklandı. Yani gözaltına alındı biliyorsun. İlginç olan böyle bir şeyin hakkında hiç kimsenin konuşmaması, 8 yaşında bir çocuk öldürülüyor. Burada her zaman söylediğimiz bir şeyin altını bir defa daha çizmek lazım. Narin'i gömdüğünü söyleyen adam gittim diyor namazımı kıldım diye ifadesini okudum mu bilmiyorum. Yani dinimiz var diye ahlaka ihtiyacımız yok tezini ben her zaman savunuyorum ya, sıkıntımız bu. Dinimiz var diye ahlaka ihtiyacımız yok diye düşünüyoruz diyordum. Aslında bizim önce ahlaka ihtiyacımız var. Ahlakın yanında dinin olması sebebi ahlakı güzelleştirebilmek için. Ahlakı kamil hale getirebilmek için. Bu olayda da gördük ki bizim dinimiz var ama pek çoğumuzun ahlakımız maalesef o kadar da yok. İnşallah bu ve benzeri olaylar bir daha olmaz diyeceğim ama biz kendimizi sorgulamadığımız müddetçe de böyle iğrenç olayları yaşamaya devam edeceğiz.
Şimdi düşündürücü olay şu. 20 hanelik bir köy herhalde.
Evet.
Tamamı birbiriyle akraba ama hiç kimse konuşmuyor.
Akraba, evet.
Tabii demek ki ya korkudan konuşmuyorlar ya ahlakları buna müsait. Bir de ya da evet şöyle bir şey, yeni şimdi tüm cezaevlerinde bir af beklentisi var.
Ya da büyük bir rant var bizim bilmediğimiz.
9. yargı paketiyle ilgili ya da bir indirim olayı ya da sicil affıyla ilgili.
Evet.
Tam onun öncesi Ekim'de meclis açıldığı zaman ilk iş onun gündeme getirileceği söyleniyordu. Şimdi böyle bir olayın hemen meclisin açılmasından önce böyle bir olayla Türkiye'nin sarsılması Kötü bir tesadüf oldu.
Evet.
Yani suçluların her şekilde cezasını çekmesinden taraftarıyız.
Ama şu var, yani ahlaklı olmak zorundayız. Yani dinimiz var diye ahlaka ihtiyacımız yok değil. Zaten seni ahlaklı yapmayan dinin sana bir faydası yoktur.
Yok, evet.
Doğru mudur Hilmi'ciğim?
Doğrudur, evet.
Seni ahlaklı yapmıyorsa din, ha dinin var ha yok. Adam öyle diyor, ben şok oldum. Çocuk beni gördü diyor, selektör, tabii inandırıcı gelmiyor bana ifadenin bir kısmı da. İnandığımı varsayarak söylüyorum. Durdurdu, bu cesedi yok et, sana 200 bin lira vereceğim. Çocuğu diye gittim derenin kenarına gömdüm, üstüne taş koydum diyor. Çalıyla örttüm. Sonra geldim namazımı kıldım diyor adam ya.
Yani affolmuş oluyor o zaman, vicdanen de rahatlamış mı oluyor?
Yani ne bileyim, namaz kılan insanın bunu yapabilmesi bana çok tuhaf. Ve şu var, 8 yaşında bir çocuk değil mi? Hani büyük birisi olur, bir aileye karşı, bir şeye karşı büyük suç işlemiş. Hani bir şey anla, 8 yaşında ya Kur'an kursundan elif bağısıyla beraber bulundu çocuk ya.
Evet.
Yani diyecek çok şey var. Ama maalesef ülke gittikçe ahlaktan yoksun hale geliyor her anlamda.
Ben konuyu tam kendi özel durumlarımdan dolayı takip edemedim.
Evet. Evet.
Onun için konuya siz vakıfsınız ama tabii üzücü bir olay.
Yani üzücü, üzücü bir olay.
Gerçekten utanç verici bir olay Türkiye adına. Tabii böyle şeylerle gündeme gelmek Türkiye adına da kötü bir olay, kötü bir reklam.
Evet. Şimdi tabii sevgili izleyenlerimiz, Hilmi'nin de benim de kendimize göre bayağı ağır meşgalelerimiz vardı. Ben açıkçası çok yeterince takip edemedim ama edebildiğim kadarıyla şunu göreyim diyorum. Maalesef büyük şehirde, diğer alt kademe belediyelerde güzel, mantıklı, akıllı bir faaliyet göremedim. Aslında benim elimde birkaç dosya vardı. Bir ön telefonumda bir sorun çıktığı için sevgili izleyenler, yeni bir telefon kullanmak zorunda kaldığım için o dosyaları size şimdilik gösteremiyorum. Çünkü bir sonraki programda gösterebilirim. O da şu, Konyaaltı sahilinde mesela bana bir yerler gönderildi. Orada birilerinin kullandıkları yerlerle ilgili. Bununla ilgili tabii soracağımız sorular olacak. Onun yanı sıra biliyorsun Menderes Dal bir şov yaptı.
Yaşam altında.
İşte şu oldu, bu oldu, geldiler haciz yaptılar falan diye bir şov yaptı. Yine odasını düzmüş. Onunla ilgili tabii basında çok şey yer alıyor ama benim yine dikkatimi çeken, bana ulaşan orada o mesire yerini işleten beyefendi ulaştı. Onunla da ben de görüştüm. Diyor ki Hakan Bey, biz diyor burayı kiraladık diyor.
Belediye yani işletemedi, ihaleye girdik, ihaleyi aldık diyor. Ne trafosu kalmış diyor, ne elektrik hattı kalmış, ne diyor camları, bunları yaptırdık diyor. 17 milyon, 18 milyon masrafım var diyor adam. Ve diyor 3 tane diyor yere diyor ruhsat verildi. Ve komple kira, diğer yerlerde biz birilerine kiraya vereceğiz ki yani hareket gelsin, masrafımızı çıkaralım diye uğraşırken maalesef Menderes Dal bu konuda bize diyor ruhsat vermedi diyor adam.
Evet.
Sebebi de şuymuş, edinimlerinizi yerine getirmediğiniz için. Ama diyor biz diyor burada diyor edimlerimiz vardı, yerine getirecektik ama Anıtlar Yüksek Kurulu'ndan yazı geldi. 9 tane tümülüs var burada diyor. 9 tümülüs olduğunu söyledikleri için diyor bir şey yapamıyoruz. Biz çok mağdur durumdayız. En kötü ihtimal bizim masrafımızı versin biz gidelim dedi adam. Yani bizim yaptığımız masraf, faturaladığımız, belgelediğimiz masraflarımızı versin, biz gidelim dedi. Tabii Menderes Dal'ı ben anlamakta zorlanıyorum. Ben gerçekten Menderes Bey'le ilgili, Dal'la ilgili çok ümitliydim. Hani iyi işler yapar Turgay Genç'ten sonra diye düşünüyordum ama benim de anlam veremediğim bir sürü konu oldu. Yani işte 50 milyon para varmış, onu ne yaptın diye soruyorlar. Basında bilmiyorum, görmüşümdür belki, Cevdet soruyordu onu.
Takip et.
Geçen gördük. Ondan sonra bir önceki şeyin borcundan dolayı, CHP'li belediyenin borcundan dolayı haciz gelmiş. Onunla ilgili bir şovlar yaptı. Plastik sandalyeler işte ayakta falan. Sonra gitmiş masa almış. Tekrar onunla post paylaşıyor. Yani ben Menderes Dal'ın ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Ha, mesire yerinin sahibini tanımam etmem. Ama şu var. Menderes Bey oraya hareket getirmek istiyorsa orayı Orman Bakanlığı üzerinden belediye ile birlikte kiralayan o firmanın önünü bence de açması lazım. Adam kiralamış. Öyle ya da böyle ihaleye girdim aldım diyor adam. Kiralamış. Yani siz bunu böyle yaparak yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ben anlamakta zorlanıyorum. O mesire alanı daha hareketli hale gelse döşeme altına faydası olmayacak mı? Daha çok Antalyalı'yı çekmeyecek mi oraya? Yani anlamakta zorlanıyorum.
Ya işte.
Maalesef üzülerek söylemeliyim ki herhalde gelen gideni aratacak ki gidenle ilgili benim söylediklerimi biliyorsunuz. Yani Turgay Genç'in ben hiçbir eserini göremiyorum demiştim.
Evet.
Korkarım ki Menderes Bey'le ilgili de benzer bir durumu yaşayacağız gibi görünüyor. İnşallah yanılıyorumdur.
Şimdi seçim 31 Mart'tan sonra aylar geçti. Hatta biz seçimden hemen sonra belediye başkanlarını eleştirmeyelim dur. İşte biraz bir koltuklarına bir otursunlar, süre verelim dedik ama mesela siz Döşemealtı'nı gündeme getiriyorsunuz.
Süre verelim.
Ben Alanyalı olarak Alanya'yı gündeme getireyim.
Cumhuriyet tarihinde ilk defa CHP Alanya'da seçim kazanıyor. Ve seçimden önce siz televizyonda da söylediniz CHP'nin adayının çok kaliteli birisi olduğunu, çok düzgün, yani çok düzgün birisi olduğunu biz de hep öyle gördük ve öyle söyledik, şans verelim falan ama başarısız olmak için veya halkla iletişim kurmamak için olanca çabasını gösteriyor.
Evet. Tanımıyor, bir defa tanıştım ama evet.
Bu sadece Alanya'da değil, diğer CHP'li belediyelerde de aynı.
Ne gibi?
Yani herhangi bir proje yok, bir şey yok. Sadece geçmişle ilgili işte o var, bu var, borç var. Hep borç edebiyatı yapıyorlar. Şu andaki görüntü CHP'li belediyeler, eğer çoğunluğunu almış olan Antalya'da CHP'li belediyeler hala daha bu şekilde bir proje üretmemek adına inatlaşıp geçmişle ilgili bahaneler ortaya sürerlerse önümüzdeki dönem için aynı durum, bu seçimde yaşanılan durumun tersi yaşanır diye düşünüyorum.
Bu şikayet, özür dilerim sözü.
Şimdi genel şeyde Türkiye'nin genel durumuyla ilgili bir CHP'ye karşı ilgi oldu. Belediye seçimlerini farklı kazandılar ama şu anda CHP'li belediyelerin hiçbirisi halka dokunacak bir projeyle gündeme gelmiyor.
Evet. Bu şeyle ilgili söylediğin, yani halkla kopuk CHP'li belediyeler diye. Bununla ilgili hatta az önce bir yerde sohbet ettik, orada söyledim. Mesela çok halk adamı görüntüsü olan bizim İsa Yıldırım. Aksu Belediye Başkanı, bana birisi dedi ki yani yaklaşık 20-25 gün önce, ya İsa Başkan telefonlara bile bakmıyor, geri de dönmüyor dedi. Ben de merak ettim, bastım aradım.
Evet.
Bana da dönmedi. Demek ki iddia doğru yani. İsa Yıldırım gibi aslında siyaseti bilmesi gereken biri. Hadi Alanya Belediye Başkanı yeni seçildi. İsa Başkan yıllardır bu belediyeciliğin içinde. Onun bile böyle olması beni şaşırtıyor. Yani en azından Muratpaşa Belediye Başkanı Sayın Ümit Bey'den örnek de mi almıyorlar? En azından özel kalemine yönlendirirsin telefonu.
Evet.
Özel kalemin cevaplar. Ondan sonra akşam oldum bakarsın. Cevap verileceklere verirsin. Verilmeyecek olanlara mesaj gönderirsin. Bir şekilde halkın şeyine, yaralarına merhem olursun. Çünkü arıyorlarsa mutlaka bir derdi var halkın, bir isteği var. Oraya da kimse sizi zorla getirmedi. Hani silah sonra silah çekip hadi bakalım belediye başkan adayı olacaksın demedi. Biz hizmet edeceğiz, halkımızla kucak kucağa olacağız diye geldiniz ama <coughs> halktan tamamen kopuk bir belediyecilik görünüyor. Sadece bir belediye değil, pek çok belediyede Antalya'da bu yaşanıyor.
Ya şimdi her yiğidin bir yoğurt yiyişi var derler ya.
Evet.
Şimdi CHP mesela AK Parti'den sonra kazanan CHP'li belediyelerde hadi kendisine göre bir üslup olur, bir iletişim olur, bir herhangi halkla böyle dokunuşu olur. Ya bir projesi olur. Yani ama şu anda CHP'li belediyelerin hiçbirisi Yeni bir belediye kazanmış, işte yeni bir belediye başkanı gelmiş. Ama bak öncesi böyleydi ama bu bak bunları yapıyor diyebileceğimiz hiçbir şey yok şu an.
Bir de en rahatı Konyaaltı.
Evet.
Konyaaltı'nı bile ne yaptı mesela Konyaaltı? Hadi bana söyle. 6 ay geçti.
Ya Konyaaltı zaten başlarken tamam biz o zaman şans verilmesi taraftarı olduk.
Ben olmadım. Ben geliş şeklini doğru bulmadığımı söylemiştim zaten.
Ama tabii öyleydi ama o da buna inat kendisini Konyaaltı gibi bir yerde vizyon bir projeyle ya da işte bak şunu ya en azından ya meyve suyu dağıtıyor varsayalım, hani farazi söylüyorum, böyle bir iş yapıyor, diğerinden farklı şu yönü vardı diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Yani bu arada diğer belediyelerde
Ve şu var, ben şu anda dile getirmeyeceğim. Önümüzdeki programlarda getiririm. Çok da iddia var artık. Çok iddia birikti.
evet.
Özellikle İmar Müdürlüğü ile ilgili çok şey konuşuluyor ki bunları önümüzdeki programlarda ben iyice olgunlaştırıp burada izleyenlerimizle paylaşacağım. Nasıl, ne gibi iddiaların olduğunu.
Şimdi benim 25 senedir tanıdığım Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu var.
Evet.
Eskiden geçmişte 10 yıl CHP'den Göynük Belediye Başkanlığı da yaptı. Ve gerçekten Kemer'e mesela Mustafa Gül gittikten sonra Mustafa Gül geldi, hiçbir hizmet yapmadı. Ondan daha önce Hasan Şeker 10 sene belediye başkanlığı yaptı ve otogarı o yaptı, Saat Kulesi'ni, Cumhuriyet Meydanı'nı, çarşı projeler tamamen o yapmıştı.
Evet.
Ondan sonra 10 sene Mustafa Gül hiçbir şey yapmadı. Sadece festival yaptı adam. Yedi içti gezdi. Ve 10 sene sonra şimdi Necat Topaloğlu ikinci dönem Kemer Belediye Başkanlığı'nı kazandı. Ve pazar, kapalı pazar yerleri yapıyor, okullar yapıyor, kreşler yapıyor, bakım evleri yapıyor. Yani öğrencilere servis yapıyor, öğrencilerin defterini, kırtasiyesini, her şeyini karşılıyor. Mesela CHP'li belediyelerde Necat Topaloğlu'nu ayrı bir kefeye koyabiliriz.
Yok mesela işte mesela Konya borç aldık, adam almış. Bu kardeşim sen çözüm üretmek için varsın ki. Ben Konyaaltı Belediye Başkanı'na itirazım neydi adaylığı sürecinde? Kardeşim sen hangi kritere göre aday oldun? Aday adaylığı başvurusu yapmamışsın. Sen sıradan çalışan bir ekstra bir üstünlüğü, özelliği olarak tanınan biri de değilsin. Belediyenin iştiraklarında çalışan birisisin.
Evet.
Nasıl oldu da hangi güç seni belediye başkan adayı yaptı demiştik ki Konyaaltı'na aday olanın başkan olacağı belli. Seçildi. Yani şimdi orası ağlama yeri, her ay belli sayıda işçi çıkarma yeri değil. Orada sen çözüm üreteceksin ama maalesef işte adaylar kapalı kapılar ardında belirlendiği için bütün partilerde, tek CHP'de değil hepsinde böyle.
Evet.
Kapalı kapılar ardında belirlendiği için, bu işlerin de lordları olduğu için gelen de borç varsa, belediyede biraz işler kötü gidiyorsa tabii ki çözüm üretemiyor.
Evet.
İşçi çıkarmak, ne bileyim tırıvırı festivallerle vakit geçiriyorlar.
Şu da var abi şimdi mesela tamam belli bir kesim getirdi onu belediye başkanlığına oturttuysa en azından şunu yapabilir. Ya bana bu şans verildi.
Evet.
En azından ben kendimi farklı bir şekilde göstereyim, gündeme geleyim diye de yapabilir ama şu ana kadar 4-5 aydır Konyaaltı Belediyesi'nde de dediğiniz gibi zaten.
Evet. 6 ay oldu ya. 5 ay 6 ay oldu.
Evet, herhangi bir değişiklik yok.
Yani açıkçası şunu söyleyelim son söz. Daha bir sonraki programa daha da gündeme hakim olacağımız için inşallah daha rahat. Çünkü benim annem yoğun bakımda çok gerçekten zorlu süreç geçirdim. Hala da geçirmeye devam ediyorum. Daha inşallah geniş, daha ayakları yere basan şeyleri, daha net şeyleri daha sık sık yapar söyleriz.
Ya daha sık sık program yapalım şimdiden sonra. Evet, evet.
Bu yani Hilmi'nin de benim de yaşadığımız sıkıntılardan dolayı bu program böyle çok verimli gibi de olmayabilir. Ondan dolayı da sizin engin hoşgörünüze sığınıyorum.
Bunu ben programı bitirmeden önce tabii sözünüzü de kestim ama şimdi fikri takip yapmak amacıyla şimdi ben bir 40 gün piyasadan uzak kaldım.
Evet. Evet. Evet.
Bu arada tabii hep dışarıyla bağlantılıydım, hep görüştüm, şey yaptım, bilgiler aldım. Ben bu 40 gün tatile çıkmadan önce biliyorsun Alanya'da Milli Eğitim Müdürlüğü'nde bir yolsuzluk olayı olmuştu. Öğrencileri Avrupa, Batı Avrupa gezisine götürme geçtiğimiz yıldan.
Evet.
O hikayeyi vatandaşlarımız biliyor zaten.
Bayağı da büyük bir paraydı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de soru önergesi verildi. Gazetemizin haberi gündeme getirildi.
Evet.
Tabii Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürü hiçbir şekilde çıkıp resmi bir açıklama yapmadı ama Alanya'daki yerel internet televizyonlarına çıkıp boy gösteriyor. Hala göstermeye de devam ediyor. Ve Alanya Milli Eğitim Müdürü duyduğum istihbarata göre, aldığım haberlere göre görevden alınacağı, yani tekrar öğretmenliğe geri geleceği, başka birisinin atanacağı söyleniyor şu anda. Ama
Kimmiş atanacak?
yayından sonra söyleyeyim duyumlarımı. Şimdi kesinleşmemiş olayları da ortaya.
Ben de şöyle duydum yani isim vermeyeyim de çok Antalya'da önemli bir siyasinin olaya devreye girdiği söyleniyor.
Evet. Evet. Evet.
O kadar mı söyleyeyim? İsim vermeyelim dediğin gibi.
Ya zaten onlar ne derse o oluyor biliyorsun.
Evet.
Ama biz o şeyi Alanya'da kıracağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Ben tatile çıkmadan önce şunu yazmıştım. Bana cehennem olan hayat size cennet olmayacak diye. Ve aynen sözümün arkasındayım. Benim rahat etmediğim hiçbir ortamda kimseye rahat vermeyeceğim. Tabii yapanlara rahat vermeyeceğim.
Yani kötülere yani.
Tabii kötülerle uğraşmaya devam edeceğim. Ayrıca bu Milli Eğitim Müdürü'yle olan konuya gelince 300 bin euro öğrenciler dolandırılıyor. Firma sahibi cezaevine girdi. Paralar hala ödenmiyor aldığım haberlere göre. Bu işi sonuna kadar, öğrenciler son kuruşunu alıncaya kadar işin takipçisi olacağım da buradan Alanyalı hemşerilerime, evet, Alanyalı hemşerilerime duyurmak istiyorum.
O da doğru bir hareket. Sana da bu yakışır.
Hani bak haberi yaptı da sonra çekildi gitti, sessizliğe büründü falan demesinler. Biz de insanız, bizim de başımıza gelen olaylar oluyor.
Evet.
Hani psikolojimiz bozuluyor, sinirlerimiz alt üst oluyor. Bir müddet dinlen.
Ya da bu imkan olmuyor.
Evet, yani herkese de yetişemeyebiliriz ama 40 günün acısını çıkaracağız inşallah.
Bu imkan olmuyor yani, evet. Yani şu var mesela atıyorum ben valide hakikaten çok kötü mideden besleniyor, konuşamıyor, bitki gibi.
Evet.
13 gün yaklaşık yoğun bakımda kalırken şimdi onun dışında iş düşünemiyorsun yani.
Ben hatta Evet.
O durumda Yani işe yoğunlaşamıyorsun bile.
Hatta dün bir yazı paylaştım.
Evet.
Alanya'nın önde gelen, tanınmış birçok ismin tek ortak noktası Gedevet diye. O Gedevet olayı çok önemli bir olay.
Evet.
Onları huzursuz etmeye devam edeceğiz.
Evet, bu haftalık böyle olsun. İnşallah önümüzdeki hafta çok daha iyi olur. Bu arada şeyi de söyleyelim. Ölmez sağ olursak, Allah'tan bir mani olmazsa Kanal V'deki programında 16 Eylül 2024 sabah saat 7.30'da inşallah start alıyor. Bunun da altını çizeyim. Bir sonraki programda en kısa sürede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.